Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa'llezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. İnnehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Çok değerli Camia TV izleyicileri, bizleri yoktan var eden, bizleri İslam'la şereflendiren ve bizi bu mübarek 3 aylara kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yolumuzu aydınlatan, bütün aleme rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selam olsun. Bir Kürsüden Gönüllere programıyla daha sizlerle beraberiz. Rabbim gönlünüze hitap etmeyi nasip eylesin efendim. Değerli kardeşlerim, şimdiden Miraç kandiliniz mübarek olsun. Malum haftaya inşallah Miraç kandilini idrak etmiş olacağız. Değerli kardeşlerim, Miraç hadisesi hicretten 1,5 yıl öncesine kadar Recep ayının 27. gecesinde vuku bulmuştur ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel, en mutlu olduğu gün oluvermiştir. Miraç, kelime manası olarak yukarı çıkmak demektir. Istilahi manası ise, yani din teriminde biz Miraç dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, diğer ifadeyle efendim Kabe'den Mescid-i Aksa'ya veya Mekke'den Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'dan Kudüs'ten de göğe doğru olan yolculuğu, Rabbimizin katına yapmış olduğu Efendimizin yolculuğunu ifade eder.
Miraç mucizesi şöyle meydana gelmiştir değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Kabe'nin yanında Hicri İsmail'de uyurla uyanık arasında bir haldeyken Cebrail aleyhisselam gelir ve yanında Burak adında bir binek. Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselamı Burak adındaki bu bineğe bindirir ve Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürtürür. Mescid-i Aksa'dan da göğe doğru ta ki Sidre-i Münteha'ya denilen o en üst makama kadar ulaştırır. Efendimiz Aleyhisselam burada, Cebrail Aleyhisselam da burada dururlar. Çünkü Cebrail Aleyhisselam buradan öteye geçemiyor. Burada ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ettehiyyatu lillahi, her türlü övgü, sena ve selamlar sana ey yüce Allah'ım. Ve salavatu, niyaz, dua, yalvarış sana ey yüce Allah'ım. Ve tayyibat, arınmışlığın ve güzelliğin en hoşusun. Senden daha güzel, senden daha hoş ve arınmış olamaz. Rabbimiz karşılık veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey peygamber, benim selamım, rahmetim, bereketim senin üzerine olsun. Tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söz alıyorlar. Esselamu aleyna, selam bizim üzerimize olsun. Ve ala ibadillahi salihin, ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Bunu kabul edince bütün melekler, milyarlarca melekler şehadet ettiler. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yine ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu yaşanan olaydan sonra Sidre-i Münteha'da geçmiş ve Rabbimiz Celle Celaluhu'nun karşısına bizzat çıkıvermiştir. Cebrail aleyhisselam ise buradan ileriye gidemedi. İki tane söz var burada. Bir İsra var, bir de Miraç var. İsra, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan yolculuğu ifade eder. Miraç ise Mescid-i Aksa'dan göğe doğru, Sidre-i Münteha'ya doğru, Rabbimize doğru gidişin yolunu ifade eder.
Bu olay Kur'an-ı Kerim'de İsra olayı. Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde geçmektedir. Subhanellezi, o Allah ki her şeyden münezzehtir. Esra bi abdihi, kulunu yürüttü. Ne zaman? Leylen, gecenin bir vaktinde. Nereye? Minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. İlel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu. Mescid-i Haram'dan demiştik. Mescid-i Aksa'ya. Ama hangi Mescid-i Aksa? Zaten bir tane var. Çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya diye ifade ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Linuriyehu min ayatina. Neden? Ona bazı ayetlerimizi gösterelim diye. İnnehu huves-semi'ul basir. Muhakkak ki o her şeyi işitmektedir ve görmektedir. Toparlayacak olursak meali, bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. Muhakkak ki o her şeyi işitmektedir ve görmektedir. Necim suresinde ise İsra hadisesine şöyle işaret buyurulmaktadır. Bismillah. Battığı sırada yıldıza ant olsun ki bu arkadaşınız ne sapıtmış ne de eğri yola girmiştir. Kişisel arzularına göre de konuşmamaktadır. O kendisine indirilmiş vahiyden başka bir şey değildir. Onu çok güçlü, üstün niteliklerle donatılmış biri öğretti ki buradan Cebrail aleyhisselam kastedilmektedir. O, ufkun en yüce noktasındayken asıl şekliyle göründü. Sonra yaklaştıkça yaklaştı. Öyle ki iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oldu. Böylece Allah kuluna vahyini iletti. Gözün gördüğünü kalp yalanlamadı. Şimdi siz şüpheye düşüp gördükleri hakkında onunla tartışmaya mı kalkışıyorsunuz? Andolsun ki o meleği kastediyor burada. Onu iniş esnasında en sondaki sidre ağacının yanında tekrar gördü. Ki onun yanında huzur içinde kalınacak cennet vardır. O an sidreyi bürüyen bürünmüştü. Göz ne kaydı ne de hedefinden şaştı. Miraç olayı ise hadis-i şeriflerden elde ettiğimiz bilgilerdir. Mesela Buhari'de geçen şu hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, bir keresinde ben beytin yanında, buradaki kasıt, beytten kasıt Kabe'dir. Beytin yanında uyurla uyanık bir halde bulunuyordum. Derken bana İçine hikmet ve iman ile doldurulmuş altından bir tas getirildi. Ve karnım göğüsten aşağı doğru yarıldı. İçi zemzem suyu ile temizlendi ve hikmet ve iman ile dolduruldu efendim. Ve bana katırdan küçük, eşekten büyük bir hayvan getirildi ki o Burak'tır. Akabinde ben Cibril'in beraberinde gittim. Nihayet dünya semasına vardık. Kim o diye soruldu. Cibril'dir dedi. Yanındaki kimdir diye soruldu. Muhammed'dir dedi. Onu buraya gelsin diye davetiye gönderildi mi diye soruldu. Cebrail aleyhisselam evet dedi. Oradakiler de buyurdular ki merhaba gelen zata, bu gelen kişinin gelişi ne güzeldir. Hadisin devamında ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer peygamberlerle buluştuğu ve 5 vakit namazın farz olduğu bizlere aktarılmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri döndükten sonra bu yaşamış olduğu olayı anlatıyor. Mekkeli müşrikler bunu duyunca Efendimiz aleyhissalatu vesselam ile dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Ve bazıları içerisinden dediler ki madem ki Mescid-i Aksa'ya gittin, o vakit anlat bakalım Mescid-i Aksa nasıl bir şeydir, nasıl görünüyor, özellikleri nedir? Bunu deyince Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünün önüne Mescid-i Aksa'yı getirtmiş ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'nın bütün özelliklerini teker teker sayıvermiştir. Bu olayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle tarif ediyor. Kureyş beni yalanlayınca Hicr'de ayağa kalktım. Allah Teala benimle Beyt-i Makdis'in arasındaki uzaklığı giderdi. Beyt-i Makdis'ten kasıt burada Mescid-i Aksa oluyor. Ben de ona bakarak bütün özelliklerini onlara haber verdim. Bu arada müşriklerden bir kısmı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gittiler. Ona bu olayı tasdik edip etmediğini sormak istediler. Ebubekir radıyallahu anh ne güzel cevap verdi. Eğer bunu o söylediyse mutlaka doğrudur. Ben bundan daha akla uzak gelen görüntüleri tereddütsüz kabul ediyorum dedi ve onlara tokat gibi bir cevap verdi. İsra gecesinin sabahında Cebrail aleyhisselam tekrar Efendimiz aleyhisselatü vesselam yanına geldi ve ona namazın vakitlerini ve namazın nasıl kılınacağını öğretti. Bundan önce Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim aleyhisselamın sünneti üzerine sabah ve akşam olmak üzere ikişer rekat namaz kılarmış.
Değerli kardeşlerim, İsra ve Miraç, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem bedenen hem de ruhen tecrübe ettiği bir olaydır. Bu konuda mütekaddimin ve müteahhirin ulema müttefiktir. Miraç gecesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve biz Müslümanlara birçok müjdeler verilmiştir. Bunların başında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden günahkarların da şirk koşmadıkları müddetçe cennete girecekleridir. Yani namaz kılmıyor diyelim, Allah korusun. Günahkardır. Kafir değildir. Cezasını çekecek ama eninde sonunda cennete girecektir inşallah. Veya başka bir günah işledi. İnkar etmediği sürece, şirk koşmadığı sürece cennete girecek. Elhamdülillah. İkincisi ise imandan sonra en önemli ibadetlerden birisi olan 5 vakit namaz bize bu gece farz kılındı değerli kardeşlerim. Zira namaz günahları siler. Müslümanları fuhşiyata, günaha düşmekten korur. Namaz, kulun kendisini Allah Teala'ya arz etme zamanıdır. Namaz ile kalp nurlanır, gönül şenlenir. Allah Teala ile olan muhabbet derinleşir. Mümin imanın lezzetini namaz ile almaya başlar. Yüce Rabbimiz bunu bizlere şöyle nakletmektedir. Bismillah. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salâ. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Allah yaptıklarınızı bilir. Yine mucize olarak, bir müjde olarak Amener Resulü diye bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesi Cebrail'siz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a direktmen bildirilmiştir değerli kardeşlerim. Hangi ayet-i kerimelerde bunlar? Bunların anlamlarına bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü. Hazreti Resul iman etti. Neye? Bima unzile ileyhi min rabbihi. Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Vel mu'minun. Müminler de iman ettiler. Kullun amene. Her biri iman etti. Billahi. Allah'a iman ettiler. Ve melâiketihi. Allah'ın meleklerine iman ettiler. Ve kutubihi. Onun kitaplarına iman ettiler. Ve rusulihi. Ve onun peygamberlerine iman ettiler.
La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Dediler ki biz Allah'ın peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Ve kalu, şöyle de dediler. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Ey Rabbimiz, senden bağışlanma dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Leha ma kesebet. Onun kazandığı kendi yararına ve aleyha mektesebet. Kazanmış olduğu kötülük ise kendi zararınadır. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekiler yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Va'fu anna, bizi affet. Veğfir lana, bizi bağışla. Varhamna, bize acı, bize rahmet eyle. Ente mevlana, sen bizim Mevlamızsın. Fensurna alel kavmil kafirin. Bize kafirler toplumuna karşı yardım et. Bu ayetlerde değerli kardeşlerim iman esasları sayılmakta ve nasıl iman etmemiz gerektiğinin sırrı açıklanmakla birlikte Müslümanlara, inananlara yüklenemeyecekleri yükün yüklenmeyeceği açıklanmaktadır, beyan edilmektedir. Ayrıca bize وَعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا gibi cümlelerle nasıl dua etmemiz gerektiği de örneklendirilmektedir, öğretilmektedir. Mekke'deki müşriklerin Müslümanlara yapmış oldukları işkencenin en şiddetli olduğu bu dönemde meydana gelen Miraç mucizesi ve içerisindeki bu bütün hediyeler Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve selleme, sahabelere ve biz Müslümanlara büyük bir teselli olmuştur. Bu sebeple Miraç hadisesi sadece dün için değil, bugün de biz Müslümanlar için birer umuttur. Miraç mucizesinden almamız gereken birçok ders var değerli kardeşlerim. Bunların başında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın örneği aklımıza gelmelidir. Hani Efendimiz aleyhissalatü vesselam'la alay etmişlerdi, onunla dalga geçmişlerdi ya. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne demişlerdi? Ne demişti? Demişti ki eğer bunu o demişse doğrudur. Tereddütsüz.
Bizler de Hazreti Ebu Bekir gibi olmamız lazım. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir gibi tereddütsüz iman etmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ne geldiyse, Allah Teala bizden ne istiyorsa, aklımıza uysun veya uymasın, bizler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi tereddütsüz iman etmemiz gerekir, kabul etmemiz gerekir. Unutmayalım ki Allah'ın bizden razı olması Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgimize bağlıdır. Ona yapmış olduğumuz itaate bağlıdır. Nitekim ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyorlar ki: "Kul in kuntum tuhibbunallah", de ki eğer ki Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana itaat edin. Yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum. Ve yaghfir lekum zunubekum. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Miraç mucizesi her ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında vuku bulmuş olmasına rağmen Miraç'ta takdim edilen hediyelere baktığımızda biz Müslümanların da miracıdır. Günde 5 vakit namaz Cenab-ı Hak ile buluşma zamanıdır. Secde anı ona en yakın olduğumuz makamdır. Tahiyyat ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracı idrak ettiği zamandır. Bizler bir nevi tahiyyattayken adeta Rabbimiz ile hasbihal ediyoruz. Miraç mucizesi bize Allah Teala'nın desteğinin her zaman Müslümanların üzerinde olduğunun ispatıdır değerli kardeşlerim. Şöyle ki Miraç mucizesinden önce, Miraç olayından önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübareke eşleri Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha vefat etmişlerdi. Yine amcası Ebu Talip vefat etmişti. Buna biz hüzün yılı diyoruz. Bu fırsat bilen müşrikler şiddetlerini, işkencelerini daha da yüksek mertebelere taşıdılar. Tam da bu dönemde Miraç mucizesinin olması, Miraç hadisesinin gerçekleşmesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve biz Müslümanlara büyük bir destek olmuştur, büyük bir teselli olmuştur. Bu da bize şunu gösteriyor ki yeter ki biz Allah Teala'ya hakkıyla iman edelim, kulluk edelim, onun dinine sahip çıkalım. Değerli kardeşlerim, Allah Teala elbette bizi yalnız bırakmayacaktır, bize sahip çıkacaktır.
Güzel kardeşlerim, kandil geceleri manevi iklimin en güzel şekilde idrak edildiği gecelerdir. Bu geceleri hem bedenen hem de ruhen canlı bir şekilde karşılamamız gerekir. Öncelikle bu gecelerde yapmış olduğumuz hatalar gözden geçirilmeli ve bunlara tekrar dönmemek üzere tövbe ve istiğfar edilmelidir. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minune leallekum tuflihun." Ey müminler, hep birden Allah'a tövbe ediniz ki umulur ki kurtuluşa eresiniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki Miraç'ta vahiy aldıysa ve miraca erdiyse bizler de bu gecemizi Kur'an okumakla miraca erelim değerli kardeşlerim. Yine bu geceyle alakalı yapacağımız bazı görevlerden bir tanesi de eğer kazalarımız varsa muhakkak kazalarımızı kılmamız gerekir değerli kardeşlerim. 5 vakit namazı en azından bir kaza kılalım. Hocam benim kazam yok. Allah razı olsun elhamdülillah. Ama sen de güzel kardeşim nafile namaz kılabilirsin mesela. Ve bu şekilde gecemizi ibadetle ihya etmiş olalım. Yine ana, baba, eş, konu, komşu, dost aranmalı, hal hatır sorulmalıdır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu gece bizim misafirimiz olmalıdır. Yani ona çokça selatu selam getirelim değerli kardeşlerim. Müminler kardeştirler. Değil mi? İnnemel mu'minune ihve. Muhakkak ki müminler kardeştirler. O halde değerli kardeşlerim artık bu küslüğü bırakalım. Barışalım. Ve eğer çevremizde de böyle küs olan arkadaşlarımız varsa değerli kardeşlerim, onların barışmasına vesile olalım. Onları ikna etmeye çalışalım. Bu geceleri böyle bu şekilde değerlendirmiş olalım değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, kısacası neler oldu bu gece? Bir, 5 vakit namaz bizlere farz kılındı. 2, Amener Resulü diye bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayeti Cebrail aleyhisselamsız direktmen Efendimiz aleyhisselatu vesselama müjdelendi. Ve üçüncü nokta olarak da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden günahkarların da şirk koşmadıkları müddetçe cennete gelecekleri müjdelenmiştir değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim Miraç kandilimizi mübarek eylesin. Bu geceden istifade eden kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı ve isyanlarımızı bağışlasın. Dualarımızı, yaptığımız ve yapacağımız ibadetleri kabul eylesin. Bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinap eden, kaçınan kullarından eylesin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.